Sayın Cumhurbaşkanı, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerini demokrasimize yakışır bir şölen havasında tamamladık. Ve yüzde seksen altı gibi bir katılımla gerçekleşen bu seçim dünyada istisna diyebileceğim bir demokrasi şöleniydi ve bu Türkiye'ye, Türk milletine yakışır bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Aziz milletimizin teveccühüyle Cumhurbaşkanı sıfatıyla beş sene daha ülkeme hizmet etme görevini üstlenmiş bulunuyorum. Göreve başlamamızın ardından ilk yurt dışı ziyaretimi Kuzey Kıbrıs'a yapmak suretiyle bu geleneğimizi devam ettirmiş bulunuyoruz. Buradan da Azerbaycan'a geçeceğim. Bu da yine bizim geleneğimizin bir diğer adımı. Bu gece Azerbaycan'dayım. Orada görüşmelerimizi yapıp yarın Ankara'ya döneceğiz. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın şahsında üç Haziran'da göreve başlama törenimize iştirak eden kardeşlerime teşekkür ediyorum. Sayın Tatar'ın muhterem refikaları Sibel Hanım, Cumhuriyet Meclisi Başkanı Sayın Töre ve Başbakanı Sayın Üstel'le birlikte törenimizde yer alması bizleri gerçekten mutlu etti. Bugün de şahsıma, eşime ve heyetime gösterilen hüsnü kabulden ötürü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti makamlarına şükranlarımı sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığımız görüşmelerde gündemimizdeki tüm konuları ayrıntılarıyla ele aldık. Bunların içerisinde şüphesiz ki elektrik sorunuyla ilgili Türkiye'den kablo yoluyla Kuzey Kıbrıs'a elektrik naklinin sağlanması en önemli adımımız olacaktır. Ve bununla artık Kuzey Kıbrıs'ta elektrik kesintileri gibi bir sorun inşallah kalmayacaktır. Kıbrıs meselesi ve Doğu Akdeniz'e ilişkin mevcut durumu değerlendirdik. Kıbrıs meselesinde Türk tarafı her zaman yapıcı ve sonuç odaklı tutum benimsemiştir. Adanın kadim ve asli unsuru Özellikle Kıbrıs Türklerinin haklı talepleri açık ve nettir. Kıbrıs Türk'ü asla azınlık olmamıştır, olmayacaktır. Bu gerçekleri görmezden gelenler adanın tek egemeni olma hayalleriyle avunmayı sürdürüyor. Bu kesimlere artık saplantılarını bir kenara bırakmalarını ve adanın gerçekleriyle yüzleşmelerini özellikle tavsiye ediyorum. Kıbrıs Türklerinin gayretlerine rağmen yarım asırdan fazla bir süre Rum tarafının uzlaşmaz ve maksimalist yaklaşımları nedeniyle heba edildi. Kimsenin bir elli sene daha kaybetmeye tahammülü yoktur. Kıbrıs Türklerinin müktesep hakları olan egemen eşitlikleri ve eşit uluslararası statülerinin teyidi bizler için olmazsa olmazdır. Müzakere masasına geri dönülecekse bunun yolu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasından geçmektedir. Cumhurbaşkanı Sayın Tatar'ın Cenevre'deki son gayri resmi toplantıda ortaya koyduğu, bizim de desteklediğimiz gerçekçi ve sonuç odaklı vizyon esasen bundan ibarettir. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı ile bugün Kıbrıs meselesinin Doğu Akdeniz boyutunu da ele aldık. Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ve çıkarlarını kararlılıkla savunmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle Kıbrıs adası ve etrafındaki hidrokarbon kaynaklarının hakça paylaşımı için Kıbrıs Türk tarafının sunduğu somut önerilerin hala masada olduğunu hatırlatmak istiyorum. Doğu Akdeniz'i ilgilendiren konularda bölgesel konferans düzenlenmesi yönünde yaptığım öneri de maalesef karşılık bulmadı. Atılan vizyoner adımlarımız karşılıksız bırakıldı. Buna rağmen garantör ülke olarak her zaman diyaloğa öncelik verdik. Adada ve bölgedeki dengelerin hilafına, anlamsız silahlanma faaliyetlerine girişenler bu teşebbüslerin getireceği riskleri iyice hesaplamalıdır. Adadaki kardeşlerimizin huzur ve güvenliği bizim huzur ve güvenliğimiz demektir. Anavatan olarak tüm imkan ve kabiliyetlerimizle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanındayız. Samimi çözüm çabalarına desteğimizi sürdürürken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik katkılarımızı da devam ettireceğiz. Buradaki vatandaşlarımızın Türkiye'deki vatandaşlarımızla eşit şartlarda kamudan sağlık hizmeti almasını sağlayacağız.
Derinya bölgesinde bin yüz doksan iki adet sosyal konutun inşasına inşallah yakında başlıyoruz. Çift yönlü elektrik iletim kablosunun imalat ve döşenmesi önceliklerimiz arasındadır. Ulaşım alanında Kuzey Kıbrıs'ta bugüne kadar toplam altı yüz otuz kilometre ana yol yaptık. Toplam altmış iki kilometre uzunluğunda beş ayrı yol projemizin inşası sürüyor. Türkiye'den getirdiğimiz suyu kısa süre içerisinde tarımsal sulama amacıyla üreticilerimizin istifadesine sunacağız. Lefkoşe beş yüz yataklı devlet hastanesinin ihalesine de yakında çıkıyoruz. Buna dair çalışmaların eşgüdümünü yardımcım Cevdet Bey yürütecek. Bu düşüncelerle Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere tüm Kıbrıs Türk'ü kardeşlerime misafirperverlikleri için tekrar teşekkür ediyorum. Yardımcım Cevdet Bey de süratle Kuzey Kıbrıs'a gönderecek ve bir heyetle birlikte de özellikle havalimanının eksiklerini süratle giderilmesi ve bununla birlikte de inşallah yirmi Temmuz'da buraya inmeyi planlıyorum. yirmi Temmuz'da görüşmek üzere sizlere iyi günler diliyorum.
Sağ ol Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun.
Birer soru alacaktık efendim. Birer soru alacaktık. Buyurun.
T R T Haber'den Ahmet Yılmaz. Benim sorum Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Efendim, son dönemde Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerde ılımlı bir hava hakim. Ee, seçim zaferinizden sonra sizi arayan liderlerden biri de Yunanistan'ın eski başbakanı ve Yeni Demokrasi Partisi lideri Kyriakos Mitsotakis oldu. Bu bağlamda baktığımızda yeni dönemde Doğu Akdeniz ve Ege'deki sorunların çözümüne ilişkin Türkiye'nin bir yol haritası olacak mı? Yine bu bağlamda e, Türkiye ile Yunanistan arasında Ankara-Atina hattında bir masa kurulursa Türkiye'nin bu masaya oturması için bir ön şartı olur mu?
Değerli arkadaşlar, bizim yol haritamız zaten belli. Bu yol haritası barış üzerine endekslenmiştir. Zira bu denizlerde barıştan başka çıkış yolu yoktur.
Ve barışı eğer engellemek isteyenler olursa o zaman farklı proje uygulamasına geçmek zorunda kalırız. Biz istiyoruz ki bu tür önümüze engeller çıkarılmasın ve Ege Denizi bir barış denizi olarak dünyaya mesajını versin.
E, TAK Haber Ajansı'ndan Tuğçe Ülke Aydın. Ee, sorum Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a. Ee, Cumhurbaşkanı seçim, seçilmenizden bu yana yaklaşık e, iki buçuk yıl geçti. Bu süre içinde Kıbrıs konusunda belirt, belirlenen milli siyasetiniz hangi aşamalardan geçti? Bundan sonra görüşme süreci konusunda tutumunuz ne olacak?
Bir kere az önce de ifade ettiğim gibi biz yeni bir vizyon ortaya koyduk. Tabii bu konularda ana vatanımız, bu bölgenin en büyük ve hakim ülkesi, garanti ülke Türkiye Cumhuriyeti ile tam ve uyum içerisinde, istişare içerisinde bütün bu süreçleri sürdürebiliyoruz. Ve Cenevre'de iki yıl kadar önce az önce de ifade ettiğim gibi masaya koyduğumuz öneriler arasında egemen eşitliğimizin ve eşit ulusal statüsünün kabul edilmesiyle ancak resmi müzakereye geçilebileceği noktasında görüşümüzü ortaya koyduk. O günden bugüne yine Türkiye'mizin desteğiyle bütün dünya ülkelerine, Birleşmiş Milletler'e, Avrupa Birliği'ne ve diğerlerine bu mesajı vermeye çalışıyoruz. Maalesef Güney Kıbrıs'tan olumlu bir yanıt alamadık. Çünkü onların siyaseti Kıbrıs Cumhuriyeti olarak dört Mart bin dokuz yüz altmış dört yüz seksen altı nolu kararla kendileri Kıbrıs'ın tüm hükümetiymiş gibi ve Avrupa Birliği'ne alınmalarıyla Annan Planı'ndan sonra bu şekilde Kıbrıs Cumhuriyeti içerisindeki pozisyonlarını istismar ediyorlar. Halbuki gerçek hukuk Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kendi anayasasında da bu yazıyor. Kıbrıs Türkler en az Rumlar kadar egemendir. Ve başka ne yazıyor orada? Bilir misiniz Sayın Cumhurbaşkanım? Diyor ki Türkiye ve Yunanistan birlikte üye olmakla herhangi bir devlet topluluğuna Kıbrıs üye olamaz. Nasıl oluyor da Avrupa Birliği Annan Planı'na evet diyen Kıbrıs Türk tarafını cezalandırıyor? Bizlere vaat ettikleri ambargo ve izolasyonun kalkacağı yönündeki sözlerini, vaatlerini tutmuyorlar. Ama diğer tarafı tek taraflı olarak ihtilaflı bir sorun olarak Kıbrıs meselesini Avrupa Birliği içerisine almak suretiyle oyunu kendilerine göre bizim ailemize, kendi lehlerine çevirmeye çalışıyorlar. İşte bunun verdiği şımarıklıkla Rum tarafı masaya gelmiyor. Çünkü bizim egemenliğimizi kabul etmiyorlar. Ama şunu bilmeliler ki bizim arkamızda dünya devi bir Türkiye Cumhuriyeti var. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın söyledikleri var. Yeni siyaset, milli siyaset egemen eşitlik temelinde ve eşit statü kabulüyle ancak bir müzakere durumu olabilir.
Bu noktadan da geri dönüş asla olmamalı diye düşünmek istiyorum. Çünkü Kıbrıs'ın konjonktörü, jeostratik, jeopolitik mavi vatanda şartlar da çok değişmiştir. Bölgesel dengelerin yanında küresel dengeler çok değişmiştir. Onun için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin değeri ve statüsü de artmıştır. Mavi vatanda Sayın Cumhurbaşkanım bizlerin egemenliğiyle ancak Türk milleti, Türk ulusu, bütün Türk dünyası rahat edebilir. Onun için Türk Devletler Teşkilatı'nda diğer Türk Cumhurbaşkanlarıyla beni tanıştırdığınızda kendilerine ne diyorum? Biz en güneydeki Türk devletiyiz. Adı da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Basın toplantımız sona ermiştir.
Evet Sayın Cumhurbaşkanım.